Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir Cry Babies'le sizle karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bu ara Mira Cry Babies'lere takılmış durumda. Her gün yeni bir Cry Babies istiyor.
<laughs>
Bu sefer de altın serisini çok istedi. Bakalım bu nasılmış?
Şuradan mı açılıyor?
Aç bakalım, açabildiğin yeri aç. Evet, bir birleşme noktası vardır.
Bakalım, birleşme noktası varsa orada açalım.
Ver bana. Şuradan. Bak şurada cırt cırtlar var.
Ha, tamam. Şuradan şöyle açacağız. Evet. Açtık galiba.
Aşağı doğru çek.
Burada 4 bebek var.
Altın yumurta var bunda.
Evet.
Altın yumurtlayan tavuk mu bu Cry Babies? Yoksa
Şimdi buna suya ihtiyaç var mı acaba?
bir aç bakalım nasılmış. Sen izliyorsun Cry Babies'leri, bilirsin sen. Ne çıktı yumurtamızdan bakalım. Önce kullanma kılavuzumuza bakalım.
Ben kullandım.
Yine bir bebek çıktı.
<laughs>
Aç bakalım onu. Şöyle bir içine bakalım önce. Bak burada bölmeleri var. Soru işareti var. Kutular. Bak burada şekiller var. Bunları tıklıyorsun. İçine batıracaksın parmaklarını. Oradan hediyeler çıkacak. Şuradan bir şey çıktı. Bu neymiş? Su damlası şeklinde battaniye mi?
Yastık galiba.
Yastık mı? Şimdi burada bir bebek, bir biberon,
Evet, ben bebeğe bakacağım. Bebek!
emzik ve yine taçlı bir şeyler çıkacak galiba.
Bebek çıktı.
Biberonu yine suya dolduracağız. Kafasını su dolduracağız.
Arkadaşlar bebeğimiz çıktı.
Evet. Aç bakalım.
Dur bakalım, şurada bir şey var galiba. Bebeğin kafasında.
Hangi bebeğin çıktı bunlardan?
Dur bakalım. Nerede o? Ha, buldum, şu L ile başlayan.
Lady mi?
Şu.
Bakayım, yak ver bana.
Şu.
Göremiyorum.
Üstüne kalp var.
Lena. Öyle mi?
Lena.
Lena çıkmış bize.
Lena.
Lena. Evet. Bakayım bir şöyle görelim. Bu kız mı erkek mi?
Kız kız.
<laughs>
Anne buradaki hepsi kız.
Öyle mi?
Hiçbirinde erkek yok. Bunun hepsi kız. Kurabiye şu. Lena'nın kafasında bir şey var.
Altın pijamalarmış bunların adı.
Evet, altın bir şey. Altın serisi olsun.
Evet, aç bakalım ne çıkacak şimdi o küçük kutulardan.
Şuraya bakalım.
Şöyle göstereyim ben de.
Buradan bir şey çıkmadı. Belki yine bir yeri vardı. Orayı döndürüp oradan çıkabilir.
Diğer kutuları aç bakalım.
Aa, bir şey çıktı. Bu ne?
Yine koltuğu.
Fotoğraf makinesi.
Koltuğu bence o yine. Ha?
Yok, fotoğraf makinesi.
Yok, o kadar küçük bir koltuk olmaz.
Minicik. Bu ne? Ayakları sığmıyor.
<laughs>
Yani o nasıl kaldı?
Bilemedim yani. Şöyle bir bakayım. Evet, fotoğraf makinesiymiş.
Şuraya bakalım. Aa, bir balonu çıktı. Bir balon. Sürpriz kutuyu en sona bırakacağım. Sürpriz heyecanlı olmalı.
<laughs> Yani ne çıkacak acaba içinde?
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Hadi çek bakalım.
Ye bakayım. Ye bakayım. Çıktı.
Bakayım. Diğer biberon gibi bu da.
Bu ne? Ha, işte koltuk. Koltuk çıktı.
Aa, güzelmiş.
Şuraya bakalım.
Hepsi altın rengi.
Evet, altın serisinin altın.
Bebeğimizi de şöyle koyalım.
<laughs> Ne var?
Bunda 9 oyuncak galiba çıkıyordu. Öyle miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Şurada. Aa, emziği çıktı. Minik bir emzik.
Ne oldu Deniz? Evet.
Şuradan. Galiba yüzük çıktı.
Başladı. Git başladın Maşa. Maşa başladı. Koş. Deniz'i kaçmaya çalışıyoruz Deniz'den ama. Evet. Hadi Mira, açamadım bir kutuları.
Yüzük.
Çok güzel. Yüzük mü bilezik mi bu? Biraz yüzük için büyük gibi. <laughs> Bunlar Barbie'lerde kullanabilirsin bunu. <laughs> Yıldız bir yüzük.
Galiba bunlarda yüzük olmaz, bileklik olur. Aa.
O fotoğraf makinesini şuraya takacaksın büyük ihtimalle.
Evet, şöyle. Buradan çıkacak. Hop. Fotoğraf. <laughs>
<laughs>
Böyle.
Bitti mi hepsi?
Yok, son bir soru işaretimiz kaldı.
Evet, sürpriz. Bakalım ne çıkacak.
Aa, çıkmıyor. Aa, bir şey çıktı. Bu ne? Aynen, bir bıyığı koparmışım.
Ve bir emoji çıktı. Ve sürpriz kutuyu açıyorum.
Aç bakalım.
Bir tane çıktı. Ben hiçbir şey.
Boş mu? <gasps> Olamaz.
Sürpriz boşmuş.
<laughs> Bizi kandırmışlar mı yani?
Sarı işareti basmış. Burası boşmuş. Evet.
Evet.
Bitti.
Göster bize bakalım. Sonra biz bunu şimdi su doldurmamıza gerek yok değil mi Mira?
Wow.
Sonra yaparız bunu biz.
Bu ağlıyor.
Ağlıyor. Evet, o da ağlıyor.
Anne ama bu sefer bunu galiba ağzına değil. Anne suyu şuradan boşaltabiliyorsun sonra. Şurada.
Kafasından mı? Evet, olabilir.
Öbüründen de kafasından çıkabilir. Aa, bunlar sıkı. Bu da onu.
Bunu takı kutusu olarak kullanabilirsin Mira, bölmeli ya.
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bakalım şimdi ne malzemelerimiz varmış. Çok güzel bir su damlası şeklinde kutumuz var.
Evet.
Biberonumuz var.
Bileklik.
Bilekliğimiz, yüzüğümüz.
Hayır, bileklik.
Ay pardon, koltuğumuz.
Koltuk, emzik, bir
Emziğimiz, fotoğraf makinemiz ve bu sticker mı?
fotoğrafım.
Karton. Yapışıyor, yapışkan mı?
Yok. Ve bir resim.
Öyle bir sürpriz yok demek istemiş herhalde. Bu o sürpriz kutusundan mı çıktı?
Hayır.
Ayrı mı çıktı?
Bu
Ve bir örtümüz. Ve bir Lena'mız.
ve bir bebek.
Evet, Lena.
<laughs>
Güzel güzel oyunlarımızda oynarız.
Hayvan! Hayvancığım neredesin?
Evet, biz şimdi bebeğimizi ağlatalım biraz daha. Sizi geçen çok ağlattığımız için bebeğimizle.
<laughs>
<laughs> Bu sefer çok ağlatmayalım. Biz onumuz.
Biraz ağlatalım.
Peki tamam, hadi doldur biraz bakalım.
Biraz.
Burada suyumuz vardı.
Al. Şöyle biraz kardeşim döktüm.
Şimdi bastır, suyun içinde bırak. Evet, bırak elini, aç. Bastırma daha. Evet, doldu içine, şimdi boşaltabilirsin.
Gel bakalım yaramaz. <laughs> İç iç hadi. İyi. Çok doydu galiba. <laughs> İçmiyor.
Ver bana bak.
İçmiyor. Ay!
Evet, şimdi bastır.
Galiba bundan da renkli gözyaşı çıkacak arkadaşlar. Geçen biliyorsunuz. Neydi onun adı?
Neydi, unuttum.
İşte o bebeğimiz mavi gözyaşından elimi zor çıkarttım.
<laughs>
Öyle şey oldu ki elim mavi. Boya.
Bundan ne renk çıkacak? Sarı mı acaba?
Sarı galiba. <laughs> Ya da altın rengi. Lena. Aa, telefon çıktı. Telefon da varmış. Bak Lena'ya bak. Telefon bile varmış. Tamam yeter ya. Çocuğu boğulacağım. Çocuk boğulacak ya.
Koyamadım ağzına.
Au. Çocuğum boğulacak.
Bak bakayım geldi mi gözyaşına kadar, ay gözüne kadar su. Bastır bakayım çıkacak mı karnına bastır. Çok dolmadı galiba.
Biraz daha. Lena niye ağlamıyorsun Lena? Lena, Lena. Canım Lena. Bik bik bik. Kulaklarım var benim.
Gel bakalım buraya Lena, karnını doyur.
<laughs>
Karnını doyur Lena. Hadi Lena.
Ben kulaklı bir çocuğum.
Bu daha sevimliymiş diğerinde. Bunlar hep aynı kişilerde sadece kostüm mü değiştiriyorlar serilerinde?
Evet.
Yoksa bu her serinin farklı bir kişisi mi var?
Hayır, aynı kişiler ama kostüm değiştirip çekiyorlar video.
Bu da mavi sanki Mira.
Bilmiyorum. Aa, anne.
Biraz dışarı taşırdık. Doldu galiba. Yap bakalım.
Bakalım. Ay, karnına bastı.
Ver bakayım. Şöyle. Var. Kafasından mı bastırıyorduk bunu?
Yok.
Dolmadı mı hala?
Şurada.
Bakalım neresine bastırıyoruz bunu? Yok, karnına bastır diyor işte bak. Kafasının arkasındaki şeyi de açarak suyunu boşaltabilirsin diyor ama ta gözüne kadar demek ki suyu dolmadı. Niye dolmadı? Bir posta daha yapalım.
Posta mı?
<laughs>
Ne posta? Yat bakalım Lena, senin karnını doyuracağız. Emziği nerede? Sonra emziğini vereceğiz. Al emzik.
Aç bakayım ağzını Lena. Lena.
Lena deyip durmayın bana.
Niye? Senin adın Lena değil mi?
Yo, Lady. Ben adımı değiştirdim. Lady koydum.
Lady mi?
<laughs> Lady örümcek kız.
Bak bakalım. Bir daha deneyelim. Kafası da kocaman.
Lena niye olmuyor? Lena niye ağlamıyor Lena?
Ah, geldi geldi. Bundan beyaz su geliyor bak.
Evet, bundan beyaz.
Bak bak, ay yazık ona, ağladı. Çok güzel gözyaşını döktü. <laughs> Baksana. Şöyle biraz kafasının önündeydi ki çünkü çok dolduramadık herhalde.
Hadi Lena.
Ağladı az önce.
Birazdan doldursak bir posta daha dolduralım.
Var aslında bak. Şöyle yapınca. Bak bak, gözünün altında yaş birikti.
Ben
Aa, bak bak geliyor bak şöyle. Tam karnının içine bastırınca bak.
Au. Upsi. Ben yapacağım.
Yorganımız ıslandı.
Hadi bakayım.
Evet, biz onu ağlatmaya devam ederken arkadaşlar size de hoşça kal diyelim. Lena ile bir hoşça kal yap bize Mira.
Bay bay yapayım ben de. Elimi kaldırayım. Elim niye kalkmıyor benim? Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay. Hala kafamda su var.